Merhaba Şeker Yeri'ne hoş geldiniz. Ben Müge. Bugün Tom Altına Koş oynuyoruz. Şimdi go diyeceğim. Ben daha yeni yüklediğim için bir tek onlar var. Böyle koştura koştura hırsızdan altınları alıyoruz ve altınları aldıktan sonra da seviyeye ilerletiyoruz. Şimdi ben ilerliyorum. Düşmeden çarpmadan gitmemiz gerekiyor. Şimdi sağa dönelim. Çok eğlenceli. Şimdi de başka yerler açılabiliyor kendi kendine ilerlerken. Ama özel yerler, mesela başka bir karakterin yerleri açılmıyor. Kendin karakteri açarsan yeri açılıyor. Mesela burası. Çok güzel bir yer. Şimdi sola dönelim. Ama orası reklamlıydı. Önceden de ilk başta öyle oluyor. Açmamız gerekiyor. Evet, şimdi de böyle gidelim. Hırsızı hemen yakalamak daha iyi oluyor. Çünkü bazen oyunda hemen böyle hemen o mağaraya giriyor, bir mağarada. Ben böyle altınları topluyorum. İlerleyen zamanlarda çok hızlı koşturuyor. Arabalar çok hızlı geliyor. O yüzden çok zor oluyor. Evet, şimdi bana göre çok eğlenceli. Bu Tom Gold Run var. Tom Altına Koş var. Onun başka oyunları da var. Yani bir tek Tom olmayan. Ama ben en çok Tom olan, Tom kedi karakterleri, köpek karakteri olan bölümü seviyorum. Çünkü güzel oluyor. Şimdi de böyle ilerleyelim. İnşallah çarpmayız. Biraz önce çok zor zıpladım. Ben bunu önceden de oynamıştım, silmiştim. Çünkü yanlışlıkla silmiştim. Çok ilerlemiştim. Güzel. Uçağı almayı unuttum. Havada uçuyorduk. Onu da göstermek istedim. Biraz sonra çıkar belki, bilmiyorum. Ben size onu göstereceğim ama. Şimdi ilerleyelim.
Çok zor hızlanınca. Biraz önce hemen oyuna başlar başlamaz yüksek puan dedi. Çünkü oyunun ilk zamanında öyle diyor. İlerleyince daha zorlaşıyor. Evet. Şimdi buralardan gidiyoruz. Hızlandı bile birazcık. Çok azıcık. Şimdi gidelim. Böyle önümüzden otobüsler de geliyor. Uçak. Böyle uçak olunca yukarıda çıkıyoruz. Çok güzel. Tüm altınları toplamamız gerekli. Havada böyle engeller yok. O yüzden güzel bir fırsat oluyor. Şimdi az kalsın çarpıyordum. Kafamda yıldızlar dönüyor. Şimdi çarptım. Evet. Yüksek puan. Evet. Hazine yeri açıldı. Çıkalım şimdi. Aç diyelim. Ücretsiz. İlk olunca öyle oluyor. Oh, güzel, güzel. Bir şey var. Evet, güçlendirme varmış. Sonra bu açılıyor. Çok güzel. Neyse, şimdi biz devam edelim. Hiç düşmeyelim. İlerlemezsem oyunu ilerletemem. O yüzden şimdi gidelim. İlk başlar böyle çok yavaş oluyor. Hızlanınca daha eğlenceli ve heyecanlı oluyor. Şimdi biz gidelim böyle. Evet. Şimdi bu kasayı alıyoruz. Bir kasamız oldu. Beşi aşarsa bir gün sonra yeniden bize daha fazla altın veriyor. Şimdi uçağımıza yine bindik. Havadayız. Hemen bitti bu sefer. Neyse. Biz ilerleyelim. Işıklara çarpmadan gidiyoruz. Orada bisiklet sürmek yok diyordu. Biz zaten hiç bisiklet sürmüyoruz. Neyse. İleri gidelim.
Şimdi de ben şunu alınca hiçbir şey anlamıyorum ama orada herhalde o süre içinde level atlatırsan diyor. Ben de bilmiyorum. Neyse. O bir sürü altın. Oyundakine göre, yani şu an şimdi topladığımıza göre beş yüz beş, aa, altı yüz olmuş. Daha fazla çoğalıyor. Çok güzel oldu. Şimdi sola dönelim. Evet, ilerliyoruz. Otobüslerin üzerinden gidiyoruz. Ben bir kere çok hızlanınca çok hızlı gitmiştim. Ama yandım. Bir türlü gelemedim o mağara yerine. Bir keresinde kendi kendine oyunun biraz ilerlerinde girebildim. Çok şaşırdım. Ama kazandığıma da mutlu oldum. Eğlenceliydi. Şimdi yine uçakla yukarı çıktık. Şimdi de gidelim. Çarpmamamız gerekiyor. Çünkü yüksek puan olunca güzel hazineler de alıyoruz. Kasamızın içinden. Ben şimdi bir şey göstereceğim. Evet, paramız varmış. Evimizi yükseltiyoruz. Şimdi de paramız da varmış. Şimdi belki vardır. Yine varmış. Şimdi evimizi yükseltiyoruz. Bu biterse diğeri de kalır. Bir kere de bitirdim. Çok fazla almış olabilirim. Kasamıza girelim. yetmiş iki tane şey istiyor. Bu da reklamlı. Şimdi biz yine buraya girelim. Evet, orayı bitirmiştim. Bana sağa git diyor. Hmm. Bakayım bizim gücümüz yükselt diyor mu? Demiyor. O zaman biz bir daha başlayalım.
Işık hızında gidiyor. beş yüz T L verirsek. Bakın hemen yüksek puan oluyor. Oyunun bir parçası tabii. beş yüz liranız çok varsa. Benim fazladan param vardı. Biraz önce evi bir kere yükseldim. Yükselttim. Şimdi yine bir tane daha para kazandım. Çok fazla altınım oluyor. Yani bunlar altın. Şimdi burada uçak var. Yukarı çıkalım. Böyle. Tüm altınları topladım. dört yüz üç altınım oldu. Tabii bunları toplayınca daha fazla olacak. Şimdi ilerleyelim. Evet, ilerledikçe hızlanıyor. Çok değişik. Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Hadi. Bana şöyle geldi. Mağaraya çok yaklaştık. Bence. Belki yaklaşmışızdır çok. Evet. Hala mağaraya gelmedik. Bazen uzun sürüyor, bazen de sürmüyor. O yüzden ben hep deniyorum ama yaklaştık. Çünkü alet çıktı. Evet, böyle gidiyoruz. Şimdi başlıyoruz. Yenilmeden bombaları atacağız. Ve onun makinesini kıracağız. Sonra da normal devam edecek. Dumanlar çıkmaya başladı. Sonra havaya da yükseliyor. Tabii bizim de uçağımız var. Şimdi yükseldi. Biz de çıkıyoruz yukarı. Böyle kırmızı ışıkları takip ederek gidince oluyor. Ben bir kere ondan anlamıştım. Hiç geçemeyince öyle bakıyorum. Ve buldum. Şimdi eh, az kalsın çarpıyorum. Çarptım. Beş tane verelim, devam ediyor. Hı, tamam. Bu sefer çarptım. Bu sefer çarptım. Ama yüksek puan diyor. Tamam. Gelelim. Hı. Bunda hala zaman var. Burası da yakında açılacak. Burası.
Evet, burada çarkı çevireceğim. Bakalım ne çıktı. Uçak çıktı. Ama o tabii Tom'u güçlendirmek için, ama da on tane istiyormuş. Şimdi yarışa yine başlayalım. Böyle altınlarımız olduktan sonra ilerleyince bir sürü yer açıyoruz. O yüzden ben şimdi böyle ilerlemem gerekli. Şimdi dönelim böyle. Buraya gidelim. Evet. Tom Gold Run oyunumuzun sonuna geldik. Yani Tom Altına Koş oyununun. Şeker Yeri kanalına abone olmayı unutmayın. Güle güle.